Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün e, belki arka fondan anlamışsınızdır, tuvaletteyim. Bugün neler yapacağız? E, makyaj ve bakım malzemelerimin olduğu çekmeceleri bir güzel temizleyelim, düzenleyelim. Atılacaklar olan, bitenler olan, belki bitmiş olanlar vardır. Onları postalarız. E, ondan sonra da bir güzel temizleriz orayı ve tekrardan düzenleyerek yerine koruz. Bugün buradaki yani makyaj malzemelerimi ve bakım ürünlerimin düzenini yapacağız arkadaşlar. Hemen ben size göstereyim. Sonrasında akabinde de hemen videomuza geçelim. Selam tekrardan herkese. Evet, burada gördüğünüz üzere bizim aslında üç tane dolabımız var. Bu taraftaki şey, kapağı açtığımız zaman burada benim makyaj malzemelerim var. Bakım malzemelerinin olduğu alanda şu çekmecede arkadaşlar. Burası da böyle Allah'a emanet gidiyor. Şurası çok felaket zaten. E, ne var ne yok tam hatırlamıyorum bile. Şu an indirdim. Bu tarafta önce bir şu ojelere bakalım. Hatta önce en yukarıyı bile şey yapabiliriz. Bunlar zaten ucuzlukta aldığım diş macunları. Gene bunu en üste koyacağım. Acaba şöyle koymak daha mı iyi ya? Aynen. Şu şekilde koyalım. Tamam. Şimdi gene bakalım şu neymiş? Ben kendimce nail art yapmaya çalışırken kullandığım şey. Şöyle göstereyim size. <laughs> Boyalı ojelere bakın. Mia, oynayacak mısın bununla? Gel oyna bununla. Hadi oyna bakalım. Şimdi bu ojelerden atılacak var mı? Bunlar yeni.
Çoğu zaten yeni de kuruyan. Ojelerden atılacak olan yok muhtemelen. Hepsi yeni çünkü. Seni de şöyle koyacağım. Yapabileceğim bir olay yok şu an. Bunu gene ya bunları en çok kullandığım olanları burada mı koysam acaba diye düşündüm şimdi. Evet, öyle yapalım ya. Şu saç boyasını daha en üstte koyuyorum. Şu da zaten güneş kremi. Daha biliyorsunuz karantinadayız ve evden çıkmıyoruz yani bunda. O yüzden stok ve az kullanacaklarımı en üste koyuyorum. Şu deodorantları da gene İzan'dan almışım. Yani Rossmann'ın işte ucuzluğunda gayet uyguna gelen deodorantlar. Bunları da en yukarı koydum. Şu Xiaomi'nin e, şeyini almıştım. Inface'den almıştım ben. E, siyah noktalar için. Bunu da gene en üste koyuyorum. Şu şekilde. Bu aşağıda çok yer kaplıyor diye bu nemlendirici kremimi de yine en üste koyacağım. Şöyle. Şimdilik görmüyorsunuz ama size göstereceğim zaten şeyleri. En son halini. Tamam. Hiç kullanmadığım, muhtemelen de kullanmayacağım ama e, Anadolu'nun bana verdiği kirpiklerimi saklıyorum Anadolu. Haberin olsun. <laughs> Bunu da koyuyorum yine bu tarafa. Evet, gelelim. Ee, şuna geçelim bence. Şu fırça zımbırtılarına. Bunlar benim göz kalemlerim ve eyelinerlarım. Bunların hepsi yeni neredeyse. Hiç eskiyen biten yok. O yüzden bunlar kalacak. Şunlar da fırçalarım. Bunlar da asılacak hiçbir tanesi yok. Burada da süngerlerim var. Bunları da şöyle koyacağım gene. Gelin şu arkadaşı yapalım biz ya sizinle. Şunu atacağım. Bu bayağıdır var yani. Artık şunlar. Correction. Bu kalsın. Sen girebiliyor musun buraya? Giremiyorsun muhtemelen. Şu far bazını buraya koyalım. Sonra sen nesin? Aynen, sen de far bazısın. Seni de şöyle koyalım. İkili olsunlar. Bir saniye.
Hop, hop, hop. Aynen, tamam. Sen gene daha uzun boylusun. Burada kal. Şunu hiç kullanmadım. O yüzden bunu buradan çıkartıyorum. Ay keşke dursanız. Şöyle bir saniye. Şu arkadaşımız <laughs> artık bitti, öldü. Bunu hala saklıyorum. Niye saklıyorsam bunu da atıyorum. Deborah'ın maskarası. Ee, bu da Estee Lauder'ın aydınlatıcı. Şöyle göstereyim hatta. Şu şekilde. Şu alt taraftan döndürüyorsunuz. Buradan ürün çıkıyor. Bunu da kullanıyorum bu arada. Sonra maskaraya geçelim. Bu da şeyin, e, Flormar'ın diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. E, çok güzel tek tek ayırıyor. Ops. Şurada bir tane daha var maskaram gördüğünüz üzere. Bu Essence'in biliyorsunuz. Bunun bayağı güzel bir maskara. Çok güzel hacim veren bir, e, maskara. Bu da maskaraları buraya koyduğum için bunu da koyacağım. Bu da kaş maskarası. Şöyle koydum onu da. Şimdi gelelim. Ee, gene uzunlardan bir şey koyabiliriz. Bu da Max Factor'ın bir e, lip gloss'u. Bunu da gene buraya koyayım hatta. Hı, şimdi gelelim. Rujları halledelim bence. Evet. Rujlar, rujlar. Burası beni zorlayacak. Ee, bu rujun rengi çok güzel. New, New Veil'in konuşamadım. Ee, lip gloss'u. Şöyle göstereyim. iki yüz dört numara. Hatta rengini de şurada elimde göstereyim size hemen. Çok güzel bir gül kurusu. iki yüz dört numarası arkadaşlar bu. Bunu seviyorum. Çünkü e, gül kurusunun bana <laughs> yakıştığını düşünüyorum. Şu arkadaşımız da gül kurusunu andıran bir renk. Committed diye. Balm'ın da onu da yanına süreyim. Şöyle. Tabii bittiği için çok da gösteremeyeceğim ama. Bakın. Bunu atalım çünkü bu artık öldü yani yok. <laughs> Hayatımızdan çıkabilirsin. Ee, gelelim bu ruja. Bu rujun ne olduğunu hatırlamıyorum. Ha, Revolution'ınmış. Aynen. Revolution'ın şu ruju. Bu da çok güzel. Gene bir gül kurusu. Şöyle göstereyim. Ee, bu ruju bana düğünümde işte makyaj, makyaj artistim sürmüştü. Çok beğenmiştik. O zaman provasında sürmüştü daha doğrusu. Annem de gidip almıştı. Çok güzel bir renk bence. Şu üç renk de çok güzel.
Evet, devam edelim. Bunu da kullanıyoruz. Bunu da koyalım. Ee, şu Yves Rocher'in bir ruju. Bu da turuncu birazcık. Kırmızı gibi gözükse de bence içinde biraz turunculuk var dedim. Yanlışını söyledim. <laughs> Başka bir tanesinde turunculuk vardı. Bu bildiğiniz kırmızımsı böyle bir renk. Ee, şöyle böyle bir renk var. Nivell'den ben bir şey almıştım. Ee, far paleti almıştım. Onu da gösteririm. Bunu yanına hediye olarak koymuşlar ama bu çok nude yani benim için. Şu an bunu üçüncüye çekiyorum ve artık çıldırmak üzereyim. Videoya başlıyorum, konuşuyorum, konuşuyorum, anlatıyorum ama kapanıyor bir anda. O yüzden hızlıca tekrardan üzerinden geçeceğim. En son size Nivell'in rujundan bahsetmiştim. Onun rengi şu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere. Ee, sonrasında bir adet Smash... Ay konuşmadım. O kadar çok konuştum ki artık dilim şey yapmıyor. Ee, Smashbox'ın bir ruju var. Şöyle göstereyim rengini de. O da şuradaki. Çok bence gayet güzel bir ruj rengi. Ee, akabininde Kiko'nun bir ruju var. Şöyle bastırıyorum ve çıkıyor şu gene. Gene birazcık aynı ama bir tık daha böyle bordomsu. Ee, şu, o da şu. Şuradaki. Devam ediyorum. Sonrasında e, bu da zaten bunu biliyorsunuzdur muhtemelen. E, bunun rengini de hatta aplikatörünü de göstereyim size ya. Bir saniye. Aplikatörü de bu şekilde. Renk de şu en yukarıdaki böyle kremit gibi olan bir renk. Kahverengiye çalan. Ee, kapatacağım inşallah. En sonunda da ne akla hizmet aldığımı bilmediğim <laughs> bir ruj. Şu şekilde. Golden Rose'un on numarası. O da şu. Hemen göstereyim size şu. Bu rengi tek başına kullanmıyorum. Bir tane rujun üzerine geçiyorum ki çok rahat bir şekilde. E, ya inanılmaz ruju çok güzel bir renge çeviriyor bence. Şimdi devam ediyorum. Burada bir adet e, highlighter'ım var. E, çok severek kullanmıyorum ama gene de aşırı aşırı kötü değil. Burada bir adet concealer'ım var. E, buraya geçtiğimde iki adet L'Oreal'in böyle bu şekilde B B kremleri var arkadaşlar. Bunlardan çok memnunum ve hani eğer indirimde yakalarsanız da almanızı tavsiye ediyorum. Ee, size arkadaki ürünlerinden bahsetmedim ama bunların hepsi primer arkadaşlar. Hani yüzüme ve göz e, far göz farı için. Bu da aynı şekilde Elf'in e, işte Yüzümdeki sivilcelerde eğer kızarıklık varsa bunu kullanıyorum. Akabininde işte bir e, baz falan tekrar sürüyorum. Farmasi'nin, Yves Rocher'in e, ve bir de Fit Me'nin, Maybelline New York'un bende fondöteni var. Şu bitiyor. Bunu yenileyeceğim tekrardan. E, şu ikisini de karıştırarak kullanıyorum genelde. Yüzüme de daha, hmm, nasıl söyleyeyim, tenime daha uyuyor. Zaten bu ikisini karıştırma neredeyse buna yakın bir renk elde ediyorum. Evet, burayı bitirdik ve videomuz kapanmadı şu an. Çok mutluyum yani gerçekten. <laughs> Mesela üçüncüyü anlatıyorum, çıldıracağım. Şimdi aşağıya geçiyoruz. Şimdi bu taraftayız arkadaşlar. Şunu bir çıkarmam lazım. Gel bakalım böyle. Evet. Burada yerim kalmadı. Yan tarafa geçelim. Umarım görebiliyorsunuzdur ki görüyorsunuz. Aynen. Burada da farlarım var arkadaşlar. Şu öncelikle Pastel'in e, şeyi, allığı. Benim allıklarım neredeyse yok yani. Bir kaç senedir şunu kullanıyorum. E, zaten gördüğünüz üzere bunu da Almanya'dan almışım. Aslında yedi sene oldu ya. Bence bunu atayım ben ya. Gitsin bu. Hayır anneciğim. Öbür tarafta şeylere girdi. Şimdi bunu kullanıyorum. Bunun rengi çok güzel bu arada. Tavsiye ederim. Bu birazcık daha böyle şeftali tonlarında bir e, allık arkadaşlar. Akabinde diğer allığımı göstereyim hemen size hızlıca. Bu da pastelin gene. Bu da artık şey, kahverengi yani. Açacağım inşallah. O da bu şekilde bir renk. Bu da çok güzel zaten. Bunu da çok severek kullanıyorum. Burada bir adet transparan pudram mevcut. Ee, şunu da atacağım. Bunu da kaç sene önce aldım yani. Gönder gitsin. Ee, Beaulis'in şöyle iki tane farını aldım. Şimdi bunlar efsane bu arada. Gerçekten tekli farları çok güzel bence Beaulis'in. E, bayağı da uyguna gelmişti yani. Bunları bayağı severek kullanıyorum. Burada bir adet MAC'in var. Gene tekli farı şu şekilde çok güzel bir mürdüm. İnanılmaz güzel yani. Burada tekrardan MAC'in e, Electroplate isimli bir gri bir farı var. Bu da efsane. Yani gerçekten çok çok güzel. Sonra bir adet de kapatacağım inşallah. Bir saniye. Bobbi Brown'un şöyle çok güzel bir e, yeşil farı var. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Efsane bir far. Bunun adı neymiş bakalım. Ivy diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Ee, şunları biliyorsunuzdur zaten. Balm'ın iki tane şeyi var bende. Ben de eşek gibi kullandım bunları yani. Şöyle göstereyim.
Diğeri de nude olanı. O da şu. Şöyle renkleri onun da. İkisini karıştırıp karıştırıp kullanıyorum. İkisi de günlük e, şeyde makyajlarda e, kullanışlı. Sonrasında ben bunu aldım. Dediğim hani Nivea ruju vardı ya. Palet aldım bana hediye geldi diye. O da bu. Aldığım şey bu aslında benim. Paletim buydu. Ama ben bunu hiç beğenmedim. O yüzden bunu dolabımda satışa çıkardım. Dolap hesabımda. Ee, isteyen olursa sadece swatch yaptım. Yani o şekilde söyleyebilirim. Ee, dolap hesabımda şu an görüyorsunuz zaten. Ee, uygun bir fiyata da koydum zaten. Tekrar yerleştiriyorum. Bunlar hayatımdan çıkacak olan ürünler. Burası da bu şekilde oldu. Ee, bence daha güzel oldu. Şu an tamam. Makyaj tarafını yaptık. Gelin bakım tarafına geçelim şimdi de. Hemen şöyle hızlıca burayı bir boşaltalım, temizleyelim. Sonra ayıklama işlemini yapıp düzenleyelim. Bunları dışarı çıkartırken ayıklayacaklarımı da zaten hemen e, şey yaptım. Kafamda ayıkladım yani. E, şu arkadaşlar, şu, e, bu ve bu. Bunlar inanılmaz uzun sene önce aldıklarım. Hayatımızdan çıkacak olanlar. Onun dışında olan bütün hepsi işte makyaj temizleme, Hindistan cevizi yağı, maskelerim, saç açıcım, gül suyum. İşte saçım çok benim elektrikleniyor, onun için göz çıkarmalarım vesaire. Hatta dermapenim de var şu şekilde. Bunu da kullanıyorum. İşte maskelerim, e, siyah burun nokta temizleyicilerim. Burada tokalarım var. Şöyle göstereyim tokalarım. Hemen bunları da böyle hızlıca bir yerleştireyim ben şimdi. Son olarak hali bu şekilde arkadaşlar. Burası benim bakım tarafım dediğim gibi. Burası işte daha çok saç ürünleri ile alakalı olan bölüm. Evet, ilk haliyle şimdiki hali arasında bayağı bir fark var bence. Yani baktığımda daha iyi hissediyorum, en azından onu söyleyebilirim. <laughs> Gördüğünüz üzere bir adet de misafirimiz var. Mia. <laughs> Tipini yerim seni. Pati atma sakın, tamam mı? Tamam mı? Temizlik, düzen buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.